Evet sevgili izleyiciler, Kozan'ın Horzum yaylasındayız ve Horzum'un üst tarafında Çobancık'tayız. Adana Büyükşehir Belediyesi buraya bir kum ocağı şantiyesi kurarak buradaki grup yolunu asfaltlama çalışmasına başladı ve yanımızda da Ata Öztorun var. Adana Büyükşehir Belediyesi Bölge Koordinatörü. Hemen çalışmalar hakkında bilgi alalım kendisinden. Ata Bey merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, bu Çamdere Yanalerik grup yolu yaklaşık yirmi dört kilometrelik bir yol. Ee, aslında iki sene önce iki bin yirmi bir yılında da bir ihale yapmıştık ee, buraya ama e, resmen bir devalüasyon yaşandı. İşte mazot altı liradan yirmi liraya çıktı. Ondan sonra bir o sıkıntıdan dolayı durdurduk. Ee, yolumuz yine çok kötüydü. Ee, bu sene başkanın özelliği olarak Kozan bölgesiyle ilgilendiği bir yerdi. Hatta buraya ayrı bir ihale yaptı. Ee, hatta fiyatı da söyleyeyim, yaklaşık yirmi dört milyona falan mal oldu burası. Bir, bir buçuk ay önce başladık. Malzeme hazırlanıyor burada. Ee, serme sıkıştırmasını bitireceğiz, sonra asfaltlayacağız. Grup yolunu bitirmeyi planlıyoruz burada.
Evet, kaç kilometre buradaki yol?
Toplam yirmi dört kilometrelik bir yol. Ee, buradan Kıb-, Velicanlı'ya kadar gidiyor. Velicanlı'dan da aşağı, yani Savruk üzeri e, Kızıllar'a kadar, Kemer'e kadar inen yol da yapılacak. Toplamda elli iki kilometre falan. elli iki kilometrelik yolu bu sene yapmayı planlıyoruz.
Kaç ayda biter, bitecek burası?
Yani e, şöyle söyleyeyim, bir buçuk ay falan sürecek aksilik olmazsa.
Evet, burada e, diğer bölgelerde olmayan bir çalışma daha var. Şantiye kurmuşsunuz siz burada.
Yani evet, şimdi e, yoldaki yol işinin yüzde ellisi altyapı malzemesinin gelip serip sıkıştırma işi var. Kozan'da en yakın ocağımız Kozan'da. E, burada bir şantiye kurduk. Altyapı malzemesini e, nakliyeden kar etme adına burada üretiyoruz. E, yolda kullanıyoruz burada. Ayrı bir şantiye kurduk dediğiniz gibi. Zaten elli iki kilometre çok büyük bir yol. O yüzden malzemeyi buradan karşılayacağız.
Evet, evet, yanımızda muhtarlarımız da var. Hemen onlara da ben tamam. Sorup size tekrar döneyim. Muhtarım sen tanıyalım.
Ben e, Kozan'ın e, Yanalerik Mahalle Muhtarı Osman Mican.
Ee, hayırlı olsun, yolunuzda çalışmalar başlamış, şantiyeler kurulmuş burada.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Zeydan Başkanımız e, Çamdere, Kabaktepe, Yanalerik, Çelenuşağı grup yolumuzu başlattı. Çalışma var. E, devam ediyor. İnşallah asfaltımız olur. Memnun oluruz.
Evet, burada bir parti gözetme var mı?
Yok. Parti gözetme yok.
Herkesin yolu yapılıyor.
He, tabii herkesin yolu yapılıyor. Herkesten Allah razı olsun.
Evet, çalışıyor Büyükşehir Belediyesi.
E, evet, evet çalışıyor.
Evet, muhtarım sizi tanıyalım.
Ben Kozan Kabaktepe Muhtarı Veysel Arık. Yolumuz başlandı. Önce de birkaç defa başlandı, bırakıldı ama bu sefer olacak inşallah. Zeydan Başkanıma, ekibime, özellikle Atabey'e çok çok teşekkür ederim.
Kaç yıldır buralar böyle hizmet almıyordu?
Vallahi yıllardır almıyor. Önce köy hizmetleri zamanında Kabaktepe yol ayrımına kadar yolun, yani mevcutun üçte birine kadar bir yol vardı. O da eskidi.
Büyük bir ihtiyaçtı, evet.
Şimdi de yani büyük bir ihtiyaçtı. Şimdi de karşılanıyor. Bütün emeği geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ederim özellikle.
Evet, evet muhtarım, sağ olun, hayırlı olsun. Evet, sizi tanıyalım.
Ee, Hakkı Yavuz, Çelenuşağı Mahalle Muhtarıyım. Ee, Sayın Zeydan Başkanıma, ekibine, sizlere buraya kadar geldiniz. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, bu Çamdere, Çelenuşağı grup yolumuz e, yıllardır yara, kanayan bir yara. Cumhuriyet tarihinin tozlu yollarından gidiyoruz bu zamana kadar. Yarı yerine kadar e, bir asfalt yapılmıştı bundan bir yedi sekiz sene önce ama e, diğer kalan kısmı e, stabize yoldan, tozdan gidiyoruz. yüz yıllık Cumhuriyet tarihinin e, tozlu yolundan gidiyoruz. Zeydan Başkanıma bu konuda çok teşekkür ediyorum. Atabey'e çok teşekkür ediyorum. E, Alp Yol firmamıza teşekkür ediyorum. İnşallah bizi bu tozlu yoldan kurtaracak. E, ne ayrım yapıyoruz Zeydan Başkanım sağ olsun, ne de bir oy çıkıyor mu çıkmıyor mu ona bakıyor.
Sizin mahallede hangi parti daha çok oy aldı?
AK Parti birinci çıktı e, az bir farkla. E, ama ben bölge, mahallem ve bölge insanlarına da şunu demek istiyorum. Zeydan Karalar Başkanım e, grup yolumuzu tozlu yoldan bizi kurtarıyorsa bir vefa borcumuz doğmuştur. E, insanlara da ben şunu söylemek istiyorum. Vefa, vefa borcumuzu ödeyelim. Zeydan Başkanımın söylediği yeri destekleyelim inşallah.
Evet, onun da böyle bir talebi olmadı ama yolunuzu yapıyor değil mi?
E, yok. E, herhangi biz e, oy verirseniz yaparız, oy vermezseniz yapmayız gibi her, herhangi bir talep, hiçbir talep olmadı. Zeydan Başkanım zaten böyle bir talep olsa, e, oya baksa e, Adana Büyükşehir, e, Seyhan ve Çukurova'ya yatırım yapar. E, buraların yüz katı fazla oy var. Sade oyu düşünse oralara buralara yapacağı bu yatırımı oraya yapar. Oyu da oradan daha çok alır. O konuda o, o konuda e, şantiyeyi kurdular, Allah razı olsun Sayın Zeydan Başkanım'dan.
Evet, buraya bir şantiye kurmuş.
E, çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Kazasız belasız yolumuz inşallah tamamlanır, biter diyoruz inşallah.
Biter inşallah. Evet, muhtarım sizi tanıyalım.
Çok teşekkür ederim.
Çamdere Mahalle Muhtarı Nimet Alıç. Ön...
Evet, hayırlı olsun, yolunuza başlandı.
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle halka hizmet diyerek yola çıkan Zeydan Başkanıma sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Çünkü on beş yirmi yıldan beri hizmet görmediği yere hizmet getiren adam her zaman için benim başımın tacıdır. Ben e, Menteşe Mahallesi, Çamdere Mahallesi olarak ne su projemde bir sıkıntı yaşıyorum, ne görüyorum. Yıllarca burası Çobancık Yaylası. Çobancık Yaylası'nın suyu yoktu. Zeydan Başkanım suyu getirdi. Nesrin Hanım'a da burada teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, yolumuzda bir sıkıntımız yok. Zeydan Başkanımız yapıyor, devam ediyor. Allah'ın izniyle de bitirecek. Sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Pardon, ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Sen personelsin diye sana bir şey demedim.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Evet.
Ee, yüz senedir Cumhuriyet tarihinde Çelenuşağı'nda mesela bir askerin bir metre borusu yok. Sağ olsun Zeydan Başkanım e, su ihalesini de yaptı. Onu da inşallah köyümüze suyla buluşturacak. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum Zeydan Başkanıma.
Demek ki insan odaklı hizmetler var değil mi?
Allah razı olsun. Aynen öyle. E, ayrım yapmaksızın insan odaklı bir insan varsa oraya hizmet götürmeye çalışan Zeydan Başkanıma sonsuz teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Atabey <laughs> muhtarlarım teşekkür etti. Aynı zamanda da köylerin çoğundan zaten e, Zeydan Başkan Partisi'ne de oy çıkmamış. Ama hizmet insan odaklı olduğu için siz burada gayet ilişkilerinizde iyi bir şekilde çalışıyorsunuz.
Ya e, Hakkı bahsedince ben de şöyle bir şey söyleyeyim. E, iki, iki buçuk sene oldu buraya ben göreve geleli. E, göreve gelmeden e, Zeydan Başkanım bana şöyle bir şey demişti. Affetmeyeceğim iki tane kırmızı çizgim var dedi bana. E, ben teknik bir şey olarak beklerken dedi ki bana bir hizmeti bu sağcı solcu diye, e, personeli bu benden bu benden değil ayırırsam bunun kesinlikle affı yok dedi ki. E, bunu da gösteriyor burada. Yani seçim biz sandık sonuçlarını önümüze alarak hizmet etmiyoruz. Ki e, Hakkı'nın söylediği gibi yirmi dört milyon lirayı e, Çukurova'da, Seyhan'da bir yere harcasak belki iki yüz bin kişiye hitap edecek, oya hitap edecek bir hizmet yaparız ama e, buralarda görüyorsunuz on beş yirmi yıl oldu, yirmi yirmi oldu bilmiyorum ama e, çok kötüydü. Yapılması gerekiyordu. Neticede ben de e, başkanıma çok teşekkür ediyorum buradan. E, yapılması gereken bir şey yaptı. Vatandaşları memnun edebiliyorsa ne mutlu ona ve bizlere.
Evet, uzun yılların e, hizmette gecikmişliği sizin dört yılınıza sığmış oldu şimdi buraya. Pandemiydi, enflasyon farkıydı. Hepsi bir araya geldi ama işte son bir senede de burayı yapmak nasip olacak.
Ya inşallah. E, daha önce de söyledim. Şimdi Kozanlıyım ama e, bir tarafım da benim Saimbeyli'den, farsaklık da var bende. E, o taraflara gidince görünce veya bizim dağ köylerine e, şunu demeden edemedik. Yani sanki dünyanın bütün kahrını farsaklar çekmeye gelmiş gibi. E, buralara ne yapsak yeridir ama çok uzun süreli unutulmuşluk da var sizin de dediğiniz gibi. E, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. elli iki kilometrelik bir yol, belki grup yolunu bitireceğiz ama eksiklerimiz var mı? İşte abilerim soruyor, buraya yapılacak mı, buraya yapılacak. Bağlantı yolları var, şunlar var, bunlar var. Bir sürü eksik var. Cumhuriyet tarihinde ilk defa boru döşendi diyor. Su eksiğimiz giderildi mi? Giderilmedi. Hala eksimiz var ama bu yavaş yavaş e, özverili bir şekilde yapılacaktır. Sadece vatandaşlarımızdan bize de bu konuda biraz anlayış göstermesini bekliyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum ilginize, sağ olun.
Koyarım işte bu yeri ya oraya vermişler. Tamam tamam.